Omi, bu kız senin için kendini çok değiştirdi sanki.
Merak etme. Omkar'ın yanına oturmayacağım. Sen otur. Omkar bundan hoşlanmıyor. Yanına oturamam. Başka yere oturacağım.
Mayura bak. Bu konuda son kararını akşam söylersin. Kantinin arkasında buluşalım.
Yarın birinin doğum günü ha? Hı? Nasılsın? Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Hazırlıklar tamamen bitti. Yarınki doğum günüm unutulmaz olacak. Ve doğum günü hediyem de Omkar'ın kalbi. Benim kırdığım o kalp.
Övgüye değer. Senin planın benimkinden çok daha tehlikeli oluyor Mayura.
Hadi gidelim.
Omkar!
Önüne bakmıyor musun sen?
İşan, onun hatası değildi. Ee, sorun yok.
Mayura, oyunculuğun çok başarılıydı. Bir an için Omkar'a gerçekten kapıldığını düşündüm.
Deli misin? Ben mi Omkar'a kapılacağım yani? Asla.
Tabii ki. Annem arıyor. Gitmem gerek.
Ee, tanışma fırsatımız olmadı.
Tanışmanızı ben de çok istiyorum Mayura. Seni çok sevecek. Görüşürüz.
Hayatımda ilk defa bir erkeği bekliyorum. İlk defa. Ve o iki saattir seni bekliyorum. Cevabını bekliyorum. Derse konsantre bile olamadım biliyor musun? Evet. Doğum günü partime gelecek misin? Yani sen aşkımı kabul edebilecek misin?
Uzun zamandır sana anlatmaya çalışıyorum. Yani cevabım hala hayır Mayura.
Ama neden? Hala rol yaptığımı mı düşünüyorsun?
Bu benimle ilgili bir durum. Bu okula okumak için geldim, hayatta yükselmek istiyorum. Belki hislerin sana doğru gelebilir ama şu an benim hayatımda aşka ve ilişkilere maalesef yer yok. Üzgünüm ama lütfen beni unut. Artık birbirimizin yoluna çıkmasak çok daha iyi olacak. Mayura, iyi misin?
Evet, ben, ben iyiyim. Çok üzgünüm. Benim yüzümden bir sürü sorun yaşadın. İyiyim ben.
Mayura, Mayura uyan. Ne oldu sana?
Prachi.
Mayura.
Mayura. Prachi. Ona ne oldu?
Çok fazla uyku hapı almış. Sonra bayıldı işte.
Mayura, Mayura uyan.
Mayura.
Mayura. Mayura uyan. Mayura. Mayura ne oldu? Onu doktora götürmemiz gerek. Ambulans çağırıyorum.
İşan bak sana ne oldu?
Mayura, ondan uzak dur.
Ambulans arıyorum İşan. O iyi değil.
Delirdin mi sen? Mayura'nın babası siyasetçi. Polisi veya ambulansı ararsak o zaman her şey medyanın dikkatini çeker ve bu Mayura'nın ailesi için sorun olur.
Burada Mayura'nın hayatı tehlikede, sen medyayı düşünüyorsun. Şu anda hiçbir şey Mayura'nın hayatından önemli değil.
Onu bu kadar önemsiyor olsaydın Omkar, böyle bir şey yapmazdın. Bütün bunlar senin yüzünden oldu. Sen git Omkar, biz arkadaşımıza sahip çıkarız.
Mayura tüm bunları sadece onun aşkına hayır dediğim için mi yaptı yani? Medyanın canı cehenneme. Mayura'nın doktora ihtiyacı var.
Evet Omkar, haklısın. Okulun yanında bir klinik var. Oraya götürelim.
Doktor! Doktor!
Doktor!
Doktor! Doktor! Mayura'nın durumuna bakın lütfen.
Onu hemen içeri götürün.
Nasıl bayıldı?
Doktor, uyku hapı içmiş.
Fazla düşünmeyin, tedaviye başlayın.
Bu bir intihar girişimi. Polise haber vermeliyiz.
Polise ben haber vereceğim. Lütfen tedaviye başlayın.
Hayır. Bu konu asla dışarı sızmayacak.
Ama birinin haber vermesi gerek. Polis değilse bile ailesi olanları öğrenmeli.
Öyle mi? Onun ailesini tanıyor musun peki? Eğer bunu öğrenirlerse o zaman rezalet çıkar. Bütün bunlardan senin sorumlu olduğunu öğrenirlerse sana yapacaklarını düşünemezsin bile. Anladın mı? Sen git hadi. Burayı ben hallederim hadi.
Ben varken Mayura'ya bir şey olmaz. Ne rezalet çıkarsa çıksın, üstesinden gelmeye hazırım.
Doktor bey, tedaviye hemen başlayın. Kliniğinize yüklü bir bağış yapacağım. Merak etmeyin. Bak, burada her şey halledilir. Sana söylemiştim değil mi? Her şeyi çözerim ben. Mayura bir bisikletçide ne gördü anlamıyorum doğrusu. Hadi Omkar uzatma. Hadi git buradan. Hadi.
Ben bakarım. Kimsiniz?
Ben Beyla, Mayura'nın yengesi. Ay, gözlerime inanamıyorum. Hayatımda ilk defa bu kadar küçük bir ev gördüm diyebilirim.
Hı?
Ee, çok şirinmiş, çok tatlı bir yer.
Neden buradasınız?
Evet, e, görümcem Mayura dün size yemek gönderdi. Bu yüzden bütün gece eve gelmedi. Burada rahat mıydı? Herhangi bir rahatsızlıkla karşılaştı mı?
Dün olanları unutalım. Mayura'ya söyle, bir daha buraya gelmesin.
Demek ki dün gece gerçekten buradaymış. Oh, dün ne oldu ki? Sen bana anlat. Ben ona durumu açıklarım. Gel, gel otur. Evinde gibi hisset. Hadi, hadi güzelce oturup konuşalım. Bana ne olduğunu anlat çabuk.
Baksana. Ne yaptığını gidip Mayura'ya kendin sorabilirsin. Ne de olsa o senin görümcen. Aile işlerinize karışmak istemeyiz. O yüzden lütfen git.
Bana bak üçüncü sınıf kızı. Ailen sana misafirle nasıl konuşulacağını öğretmedi mi?
Bana misafirlere nasıl davranılacağını öğretmeye hiç gerek yok. Ama evet, böyle davetsiz misafirlerle nasıl başa çıkacağımı çok iyi bilirim. Hadi şimdi kaybol.
Aa, olanlara inanamıyorum. Bu kıza haddini bildireceğim. Ama Mayura neden böyle bir yere geldi ki?
Doktor, Mayura iyi olacak mı?
Bilinci yerine geldi ama sürekli Omkar'ın adını anıyor.
Omkar benim.
Gidip onunla görüşün. O zaman kendini daha iyi hisseder.
Mayura, ne yaptığını sanıyorsun? Önce bütün gece kendini yağmurda hasta ettin. Şimdi de o kadar hap yuttun. Hayatın için endişelenmiyor musun? Sadece iki gün içinde aşkın seni nasıl bu hale getirdi ve reddedilince intihar etmek istedin ha? Yavaş ol. Söyle hadi.
İki günlük aşk değil Omkar. Sonsuz bir aşk bu.
Mayura, artık beni anlamaya çalış. Seninle asla birlikte olamayız.
Biliyorum Omkar. Bunu biliyorum. Bu yüzden senin için hayatımı veriyordum. Neden beni kurtardın? Ölmeme izin ver.
Mayura! Tek kelime etme. Daha yeni tanıştık. Senin için nasıl bu kadar önemli olabilirim? Önünde uzun bir hayat var.
Hayır Omkar. Sen yanımda yoksan hayatım hiçbir işe yaramaz.
Mayura. Mayura dikkat et. Mayura ne yapıyorsun? N- ne yapıyorsun sen?
Omkar kenara çekil, bırak öleyim.
Mayura!
Eğer bana bir şans veremeyeceksen beni durdurma. Bu benim hayatım. Ne istersem onu yaparım.
Mayura. Kendine hakim ol. Ne yaptığını sanıyorsun? Aileni düşünmek zorundasın. Duydun mu?
Neden düşüneyim? Onlar beni düşünmüyor. Yaşamam ya da ölmem kimin umurundaki? İntihar ettiğim için değil, rezil oldukları için üzülecekler. Öldüğüm için üzülmez onlar asla. Omkar, benden çok mu nefret ediyorsun? Bana bir şans veremez misin? Ben o kadar kötü müyüm? Öyle miyim? Benim aşkıma inanmıyor musun yoksa? Lütfen Omkar. Sadece bir şans istiyorum, hepsi bu. Bir şans lütfen. Ne? Yani şimdi doğum günü partime gelecek misin?
Evet. Evet geleceğim.
Aa. Bitkisel ilaçların bu yönünü gerçekten çok seviyorum. Bugün işime yaradı.
Teşekkürler doktor. Planımızda bize yardımcı oldun. Mayura, gerçekten harikaydın. Sahte haplar yuttun ve Omkar gerçekten senin için endişelendi. Hiç fena değil.
Hmm. Mayura'nın büyüsü güçlüdür. Kimse uzun süre dayanamaz. Her neyse, Omkar doğum günü partime evet demek zorunda kaldı. Bugüne kadar bana yaptıklarının intikamını o partide mutlaka alacağım, göreceksin.
Dikkatli olun.
Bu arada Omkar, bana ne hediye alacaksın?
Hediye mi?
Evet. Ama merak etme, senden pahalı hediyeler falan istemiyorum. Sadece sana söylediğim o iki kelimeyi partimde söylemeni istiyorum. Hiçbir hediye bundan daha büyük olamaz. Umarım o iki kelimeyi partimde söylersin. Seni seviyorum Omkar, seni çok seviyorum.
Mayura'nın doğum günü partisine evet dedim ama annemi nasıl ikna edeceğim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.